Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün size P U B G Mobile'da ülke bölge değiştirmeyi göstereceğim. Bilgisayar üzerinden yapılmasını göstereceğim. Yani program vasıtasıyla bunu kuracaksınız, yapacaksınız. P U B G Mobile gameloop üzerinden girdiğinizde artık ülkeyi Türkiye dışına farklı bir yer yapabileceksiniz. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de kısa bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de videolara beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an e, size bahsettiğim program bu program. Bunu kuracaksınız. Zaten full olarak kendisi gelecektir size. Arkadaşlar, bunu kurduktan sonra açıyorsunuz. Gerekli zaten hiçbir şeye gerek yok. Sadece indireceksiniz. Kur, kurulum tamamlandı. Buradan bölgeler var. Farklı farklı bölgeler var ve bu bölgeler yirmi dört saatte bir güncelleniyor. Bayağı güzel program. Mesela istediğiniz herhangi bir yere, Avustralya diyelim, Almanya diyelim, Rusya, Ukrayna falan herhangi bir şeye. Ee, bir de bunun alternatifi bir program var, Hotspot Shield. Bunun da full versiyonunu ben e, videonun açıklama kısmında koyacağım. Orada daha çok şeyler var, ülkeler var. Bu kısa bir anlatım olacak. Bu yüzden bu programı seçtim. Arkadaşlar seçtik, Avustralya dedik. Pingi çok yüksekmiş. Tamam, sıkıntı yok. Ukrayna'dan devam edelim veya Rusya olsun. Tamam. Burada buraya bir kere tıklıyoruz. Okey. Artık bağlandık. Bağlandıktan sonra arkadaşlar P U B G Mobile'e girişimizi yapıyoruz. Giriş yapıyoruz. Ayarlar de diyoruz, diyoruz. Genelden hemen alt kısma indiğimiz zaman artık biz e, Rusya sunucusuna, ülkesine, bölgesine bağlanmış bulunuyoruz. Buradan da What's my I P dediğim zaman bir gelelim bakalım. I P adresimiz ne, nereyi gösteriyor? Evet. Avrupa, Rusya. Gördüğünüz gibi. Hatta şurada kalayım. Ben bugün çıkarayım. Hemen bunu Avustralya alacağım. Yeniden bağlanacağım. Bu program sayesinde istediğiniz ülke, bölgeye girebilirsiniz. Hatta ben bakayım, belki bunun içerisinde başka bir ülke yok değil mi? Yok, yani bu programda bu kadar oluyor. Hemen bir güncelleme yapalım bu sitede. Artık Avustralya'dayız. Yani bu program sayesinde e, hatta başka bir program vereceğim. E, Hotspot Shield dediğim gibi onu da açıklama kısmında indireceksiniz, kuracaksınız. Türkiye falan var. Orada fazla bir ülke var. E, kullanması basittir onun da, aynı bunun gibi. Buradan değişikliği yaptınız. E, sonra GameLoop'a giriyorsunuz. Sonra GameLoop'a giriyorsunuz. GameLoop'a girdikten sonra e, sizin artık orada ülke bölge konumunuz e, karşısında Türkiye ise değiştir yazacak. Siz değiştireceksiniz.
Değiştir yazacak. Değiştireceksiniz. E, değiştir dediğiniz zaman zaten mevcut olduğunuz sunucu V P N'e göre ülke orada gözükecek. Siz de seçip tamam diyeceksiniz ve altmış gün boyunca bunu değiştiremeyeceksiniz. Sonra yeniden geri dönmek isterseniz Türkiye sunucusuna Hotspot Shield o program verdim zaten. Orada hatta ben göstereceğim size, bir dakika. Hotspot Shield açtığınız zaman bu programda e, biraz ben şimdilerde sorun yaşıyorum bu programda. Ben yaptım bu sorunu. Çöz, hala çözemedim. Çözeceğim. Silip yani yeniden kurduğum zaman olacak. Burada e, bölge kısmında bayağı bir bölge var. Bu daha mantıklı. Bu daha iyi program. Ama e, hızlılığı bakımından diğer programı tavsiye ederim. Ama bununla da Türkiye'yi seçip en alt kısımdan Türkiye seçip bağlan dediğiniz zaman e, buraya bağlanacaktır. Hotspot Shield'de bunu da göstereceğim. Linkini vereceğim. Kısacası linkini vereceğim. Oradan indireceksiniz. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biliyorum çok çoğu zamandır yani canlı yayın açmıyorum. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi bir insan tarafından telif yedim. Neden? Çünkü bu adam e, yanlış bilgiler paylaşıyordu. İnsanları kandırıyordu, çocukları falan filan, çocukların duygularıyla oynuyordu. Aynı videonun ismini, onun açtığı canlı yayının ismini kopyalayıp ben canlı yayın açtım. Bu benim yanlışımdı. Onun ismini kullanmamam gerekiyordu. Onun canlı yayının ismini kullanmamam gerekiyordu. Ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Canlı yayın açtığım zaman bayağı eğlenceli videolar paylaşacağım. E, paylaşacağım derken canlı yayında oynayacağız. Bayağı eğlenceli. E, her şey yapacağız yani. Canlı yayında her şey yapacağız. Oda da kuracağız. Odalar da kuracağız. Hatta bir tane e, premium oda kartım var. Bir haftalık. Onu ben bekletiyorum yani canlı yayın için. Güzel eğlenceli videolar, canlı yayınlar çıkaracağız sizinle birlikte. Çok eğleneceğiz. E, sadece bu videolarla arayı kapatmaya şey yapıyorum, istiyorum. Çünkü canlı yayına kadar şey yapmamız lazım. Hazirana kadar galiba. Hazirana kadar video paylaşmam lazım. Ondan sonra canlı yayınlarda güzel güzel eğlenceli videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.